Çekmişsin.
Cevizle fındık.
Sen ekmeği kes.
Ama şimdi cevizle fındık yiyeceksin diyor ama böyle doldurup ben yok iki tane.
Tamam. Değil, ikişer tane.
Tabii o öyle ceviz ya o kadar çok açıyor ki.
Kaçta karnın acıkmaya başlıyor?
Çok yemek yemez ki yani
He?
Kaçta bu?
Onda.
birlikte de yeriz biz kahvaltımızı yıllardır.
Ha.
Sen hep porsiyonlarını az yersin.
Ay yerim ben seni.
Öyle çok yemezsin.
Onda diyor ya.
Ben çok yemek yemem.
Biliyorum, biz beraber kahvaltı ederiz yıllardır, yeriz
Çünkü
Aa,
yemek.
gizli gizli Nursel abla.
ne gizlisi be, çıtır alıyorum gece onda.
Gizli. Bak şimdi gece 10'da su içmeye kalkıyorum. Buzdolabının önünde ellerine bir bakıyorum çikolata. Ay yakalandım diyor.
Hayır, çikolata yemiyorum, çıtır alıyor ya bu katı.
O çıtırlar da çok
Anne elinde çikolatayla yakalamadın mı?
Halley kaç tane yiyorsun Şelale abla?
Hayır. Hiç yemiyorum vallahi.
Halley.
İki kere yedim, bu alıyor anam dolu.
Kaç tane? Bir tane de kaç tane yiyorsun?
He, işte bir paket yedim.
Bir paket.
He.
Bir paketi bir günde, bir gecede mi? Bir gecede.
He. Evet.
Şelale abla.
Hiç yemiyorum vallahi.
Halley.
İki kere yedim, bu alıyor anam dolu.
Kaç tane? Bir tane de kaç tane yiyorsun?
He, işte bir paket yedim.
Bir paket.
He.
Bir paketi bir günde, bir gecede mi?
He.
Bir gecede.
Evet.
Vallahi ben onu bunu bilmem. Diyetisyene gidecek. Adam gibi listesini uygulayacak yaşına göre.
Var bende liste.
E tamam, onu niye yapmıyorsun?
Ama onun şeyi her gün ayrı bir.
Ha. Hadi hobbit, hadi otur. Sinirimi bozma. Benim sinirimi bozuyor.
Bende de var, ben de yap.
Denize girdin mi?
Elinde liste.
Girmedim, girelim.
Bu havada denize mi gireceğim?
Aa, ne var havada sen şaşırmış.
Güneş gitti.
Ay gitti.
Aa. Anne çok rüzgar ya.
Ha, bir girerim çıkarım.
Vallahi çok rüzgar.
Artık buraya kadar geldim, girmeden dönmem be.
Girmeden dönmem mi?
He.
Dinlemez ki.